Parçaya dayanarak varlık felsefesine ilişkin aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bildiğimiz anlamıyla felsefe Miletli Teras tarafından bütün varlığın kendisinden türediği ilk unsur nedir sorusu çerçevesinde bir varlık felsefesi olarak ortaya çıkmıştır. Elbette felsefe varlık felsefesi olarak da kalmamıştır. Varlık sorunu felsefi çabaların sonraki filozofların çalışmalarının da odağında kalmakla birlikte bu varlık bilinebilir mi? Farklı varlık katmanları veya türleri için farklı bilgi kaynakları mı söz konusudur gibi sorular çerçevesinde bilgi felsefesi ortaya çıkmıştır. Yine insanın diğer varlıklarla ve insanlarla ilişkileri çerçevesinde iyi nedir sorusu odaklı farklı ahlaki öğretiler de ortaya çıkmıştır. Yani kısacası felsefe sadece varlık felsefesi değildir. Evet, varlık felsefesi olarak doğmuştur. Daha sonra bilgi felsefesi ve ahlak felsefesi olarak devam etmiştir. Bunlar birbiriyle ilişkili içerisindedir, birbirini etkilemiştir diyebiliriz. Şimdi varlık felsefesiyle ilgili hangisine ulaşabiliriz? Adana, varlığın mahiyeti ve varlıkla ilgili bilginin imkanı, kaynağı, sınırları temel sorunlarıdır. Evet, bunlar temel sorunlar olduğunu söyleyebiliriz. Peki ahlak nerede? Sadece bilgi mi vardı? Hayır, yoktu. Dolayısıyla sadece buna ulaşamayız. Bursa'ya bakalım. Tanrı ve ruh gibi metafizik varlıkların gerçekliği temel sorunudur. Metafizik gibi gerçekler varlık felsefesiyle ilgili olabilir ama parçada buna hiç değinilmemiş. O halde ele gitsin. Ceyhan'a bakalım. Varlık mahiyeti sorunu odaklı sınırlı düşünme alanıdır. Sınırlı düşünmeden direkt eleyebiliriz zaten. Sen git. Denizli'ye bakalım. Diğer felsefe dallarını da etkileyen temel bir felsefe dalı mıdır? Evet. Nereden çıkardık? Bakın buradan rahatlıkla az önceki yorumumuzdan çıkardığımızı söyleyebiliriz. Edirne'ye bakalım. Varlık bir mi yoksa çokluk mu tartışması var mıydı? Yok hocam. Cevap Denizli. Kant'ın metafiziğin imkanını sorguladığı kitabın adı aşağıdakilerden hangisidir? Direkt bir bilgi sorusu olmuş. Bakalım parçadan çıkarabilecek miyiz? Kant bu kitabıyla salt akılla kurulan geleneksel metafiziğe karşı çıkmıştır. Kant, filozofların Tanrı, evren ve insan hakkındaki matematik bilimlerdeki gibi kesin savlara benzer sav, teori ve kanıtlamalar ileri sürmesini eleştirmiştir. Geleneksel metafizik, duyularımızın bizi aldattığı görüşünden hareketle Descartes'te olduğu gibi kavramsal analizlere tutunmuş ve hiçbir deney öğesi içermeyen sadece akıldan türetilmiş kavramlar ile gerçek bilgiye ulaşabileceklerini düşünmüşlerdir. Kant ise geleneksel metafiziği bu salt akıldan türetilen analitik yargılar ve bilginin kaynağı bağlamında eleştirmiştir. Metafiziksel bir öğreti ortaya koymadığı gibi metafiziğin imkanı da reddetmiştir. Şimdi parçanın genelinde bir eleştiri var mı? Eğer kitabın ismini biliyorsak zaten direkt işaretleyeceğiz. Bilmiyorsak akıl yürüteceğiz. Bir eleştiri var mı hocam? Var. O halde ben Ceyhan'ı, Denizli, Edirne'yi elerim. Şimdi pratik aklın eleştirisi mi yoksa salt aklın eleştirisi mi? Hocam burada sürekli salt akıldan bahsediliyor muydu? Bahsediliyordu. O halde salt aklın eleştirisi derim ve bu soruyu çözerim. Cevap Adana.
Parçaya göre doğa filozoflarının arke arayışının arkasında aşağıdakilerden hangisi yer almaktadır? Eski Yunanlı doğa filozofları doğanın mevsimlere göre ve yıllar içerisindeki değişimini çaresizlik içerisinde izlemek ve mitolojideki sahte tanrıların keyfi arzularına göre açıklamak yerine akıl ve gözlemlerine başvurdular. Doğal olay ve varlıkların oluşumundaki temel unsuru, değişen şeylere karşı değişmeyen ilk unsuru bu oluşumun arkasındaki yasallığı yani düzeni anlamaya çalıştılar. Bu nedenle varlığın kendisinden türediği ilk unsur ana madde nedir sorusuna cevap aradılar. Yani ne yapmışlar? Çokluğun gerisindeki birliği, ana maddeyi, değişmeyeni bulmaya çalışmışlar. Aynı zamanda düzeni bulmaya çalışmışlar. Neye karşı? Mitolojilere karşı akıl ve gözlemi kullanmışlar. Şimdi şıklara bakalım. Adana, mitolojik açıklamaların doğruluklarını kanıtlamaya mı çalıştılar? Hayır, doğru olmadıklarını kanıtlamaya çalıştılar. Ele gitsin. Bursa, tüm değişenlerin ardındaki değişmeyen özü ve düzeni mi aradılar? Evet, aynen öyle. Yani arkeyi ve yasallığı aramaya çalıştılar. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Ceyhan'a bakalım. Değişmelerin yönünü belirlemek için bir çabaları var mıydı? Hayır hocam. Denizli ekonomik refah yok hocam. Edirne'ye bakalım. Dinsel inançların doğruluğunu akılla temellendirmek gibi bir dertleri var mıydı? Yok hocam. Ki zaten bunlar dinsizlikle suçlandırmışlar ve bu anlamda çok zor durumda kalmışlardır. Cevap her şekilde Bursa. Parçadan hareketle Heraklitos'un varlık anlayışına ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Heraklitos dediğimizde aklımıza kesinlikle değişim gelmesi lazım. Devam edelim. Heraklitos'a göre varlık oluş ve değişmeden ibarettir. Gördünüz. Ona göre her şey akar, her şey değişir. Bu akış ve değişme karşı kutupların savaşı ile gerçekleşir. Heraklitos savaş her şeyin babasıdır der. Savaş akla kaosu getirse de Heraklitos bu çatışmanın da bir düzene, bir yasağa göre olduğunu savunur. Bu yasa logostur. Logosun içeriği kutupluluktur, savaştır. Evren karşıt kutupların sonu gelmez savaşı halinde vardır. Bu kutuplar ve bunların arasındaki savaş olmasaydı varlık da olamazdı. Çünkü bu karşıt kutupların ardında birisi olmadan diğerinin olamayacağı bir düzen vardır diyor. Bakalım hangisine ulaşamayız. Adana, varlık değişme halinde midir? Evet hocam. Zaten anlattığı şey bu. Bursa, varlıkta değişim yasalı bir değişim midir? Evet hocam, bak belli bir logosa göre oluyor dedi. Seni de eledim. Ceyhan'a bakıyorum. Varlık karşı kutupların savaşı halinde midir? Evet hocam, bakın burada söylüyordu. Denizli'ye bakalım. Varlıklar karşıtlarına dönüşerek mi var olur? Bakın burada sonu gelmez bir savaştan bahsediyordu. Biri olmadan diğeri olamaz diyordu. Demek ki buna da ulaşabiliriz. Edirne'ye bakalım. Varlık daima kendisiyle aynı kalan mıdır? Hayır, varlık değişendir. O yüzden cevap Edirne.
Parçaya göre Aristoteles'in Platon'dan ayrıldığı görüş aşağıdakilerden hangisidir? Aristoteles öğretmeninin varlık anlayışına karşı çıkar. Platon'un maddeye ve maddesel dünyaya hiçbir değer vermeyen, ideaları bu dünyanın üstünde dışında bir alemde konumlandırdığı katı idealizmini reddeder. Ne maddesiz bir form ne de formsuz bir madde olabilir şeklindeki görüşüyle Platon'a karşı çıkar. Ona göre her varlık madde ve form olarak iki tözden meydana gelir. Ancak Aristoteles'in form ile kastettiği şey ayrı bir dünyadaki esas varlık değil, nesnelerin kendi yapılarındaki özüdür diyor. Örneğin ahşaptan kapı, pencere veya masa yapılabilir. Kapıyı kapı yapan kapı ideasının yansıması değil, bir marangozun müşterisinin ihtiyaç veya isteğine uygun bir düşünce ile ahşaba şekil vermesidir. Yani neyi diyor? Diyor ki hocamın idealar ve nesneler dünyası ayrımını reddediyorum. Bir tek dünya var, o da içinde bulunduğumuz nesneler dünyasıdır. Bir şeyin ideası varsa o da onun içindedir ve nesneler dünyasındaki her şey madde ve formdan meydana geliyor diyor. Şimdi bunu bulalım. Adana, ideaların ayrı bir dünyadaki değişmez özleri değil, varlığa esas özünü kazandıran formlar olduğu görüşü mü aradığımız cevaptır? Evet hocam. Nereden çıkarıyoruz? Hocam bak şuradan çıkarıyoruz. Ve aynı zamanda yorumumuzdan çıkardık. Bursa'ya bakalım ve cevabı netleştirelim. Bursa, maddesiz formların var olduğu görüşü, hiç maddesiz formdan bahsetti mi? Hayır. Ha, bahseder mi? Başka zaman bahseder ve bunun da Tanrı olduğunu söyler. Ele gitsin. Ceyhan, bir varlığı o varlık yapan şeyin form olduğundan bahsediyor mu? Hayır. Sürekli madde ve formu birlikte düşünmemiz gerektiğinden bahsediyor. Onu da ele gitsin. Denizli, formsuz maddenin varlıksal bir değerinin olmadığı, formsuz maddeden bahsetmedik. Olsa o formsuz madde zaten Tanrı'nın kendisi olurdu dedik. Edirne'ye bakalım. Nesnelere gerçek anlamını ve varoluşunu kazandıran madde olduğu değildir. Bakın bu dört şıkkı sadece şuradan arkadaşım eleyebilirdik diyelim ve cevap Adana'dır. Parçaya dayanarak metafiziğe ilişkin aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Comte gibi pozitivist filozoflar metafiziğe karşı çıkmak adına insanın doğa ve toplumla ilgili bütün sorunlarının cevabını sadece bilimlerin verebileceğini iddia etmişlerdir. Ancak son çözümlemede bilimlerin de metafiziksel öğreti ve kabuller olan materyalist ve determinist bir evren anlayışına dayandıkları görülmüştür. Öyle ki Comte'dan 200 yıl sonra Rudolf Carnap gibi mantıkçı pozitivistler de metafizik sorunuyla, metafizik kabullerin hesabını verebilme sorunuyla uğraşmak zorunda kalmışlardır. Neyi anlatıyor parça bize? Şunu söylüyor. Her ne kadar metafiziği reddetseniz de kendinizi metafiziğin içerisinde buluyorsunuz. Örnek olarak Rudolf Carnap'ı vermiş. Carnap 200 yıl sonra bile metafizikle hesaplaşma içerisine girmiştir.
Bakalım metafiziğe ilişkin ne söyleyebiliriz? Adana, en yüksek geçerlinin bilimi ki bilim değil, ele gitsin. Bursa, varlığı var olmak bakımından araştıran bir felsefe olduğu parçaya dayanarak söyleyebilir miyiz? Hayır. Ceyhan, her metafizikten kaçınma çabası bir başka metafizik ile sonuçlanır mı? Evet, muhteşem bir cevap olmuş. Denizli'ye bakalım. Metafizik bilgiler kesin değildir. Her zaman eleştiriye açıktır diye bir şey söyledik mi parçada? Hayır hocam, ele gitsin. Edirne, varlığın ilk ilke ve nedenlerini konu alan bir felsefe disiplinidir. Bir varlık felsefesidir. Böyle bir durum var mı dedik mi? Demedik. Ha, başka bir şey olsaydı denilebilirdi. Cevap Ceyhan. Parçaya göre Berkeley'in varlık anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? George Berkeley dünyada yalnızca ruhların ve bu ruhların idelerinin var olduğunu, buna karşılık maddenin var olmadığını öne süren İrlandalı bir protestandı. Berkeley kendi zamanında yükselen materyalist felsefelere karşı algıyı temel alan bir varlık anlayışı ortaya koymuştur. Ona göre var olmak algılanmış olmaktır. Ona göre fikirlerimizin nedeni maddesel koşullar ve varlıklar değil, aksine doğal ve toplumsal çevre fikirlerimizin bir ürünü ve bir sonucudur. Bu nedenle doğayı değiştirmeye çalışmak yerine kendi düşüncelerimizi değiştirmeliyiz. George Berkeley neyi savunuyor? Var olmanın temel koşulu düşüncedir, algılanmaktır diyor. Demek ki var olan her şeyin temelinde düşünce var. Düşünceyi savunan akım nedir? İdealizmin kendisidir arkadaşım. Peki bunu bulalım. Adana, dualizm eleyelim mi? Ele gitsin. Bursa, materyalizm eleyelim mi? Ele gitsin. Ceyhan, öznel idealizm. Aa, bir de öznelliği çıktı. O zaman kalsın. Denizli'ye bakalım. Oluşluk eleyelim mi? Ele gitsin. Edirne, nesnel idealizm. Peki şu an savunduğu hangisi olabilir Berkeley'in? Berkeley var olmak algılanmış olmaktır. Her şey bireye göredir dediğine göre o halde öznel idealizmi işaretleyeceğiz. Cevap Ceyhan. Parçaya dayanarak aşağıdakilerden hangisi kesin bir biçimde söylenebilir? Kant, Saf Aklın Eleştirisi adlı eserinde metafiziğe adeta tüm kapılarını kapatmıştır. Tanrı var mıdır? Ruh ölümsüz müdür? Ve evren sonlu mudur sorularına insanın kesin bir cevap veremeyeceğini ama yine de bu soruları sormaktan kendisini alamayacağını savunur. Ancak Kant sıra ahlaka gelince tavrı değişir. Pratik Aklın Eleştirisi adlı kitabında metafiziğe sıkıca kapadığı kapıları tekrar açar. Tanrı'nın varlığını, ruhun ölümsüzlüğünü ve insanın özgürlüğünü ahlaki aklın kanıt gerektirmeyen belirtileri olarak kabul eder. Şimdi bakalım parçaya göre kesin ne söyleyebiliriz? Adana, metafizin kaçınılması gereken çözümsüz sorunlar alanı olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Neden? Kant kendisine ilk başta bu alanı kapatmış, daha sonra açmıştır ki şunu söylüyor. İnsan diyor kesin cevaplar veremese de kendisini ondan alıkoyamaz diyor. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Bursa'ya bakalım. Metafizik fikirlerin kendi içerisinde çelişki olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır.
Olsa olsa Kant'ın kendi içerisinde çelişik olduğunu, metafizik hakkında çelişik olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden eleyelim. Ceyhan'a bakalım. Felsefenin metafizikten uzaklaştıkça doğruya yaklaştığına dair bir durum söz konusu muydu? Hayır hocam, ele gitsin. Denizli, felsefenin kendi içerisinde tutarlı görüşlere dayanan tutarlılığın testi var mıydı? Yok hocam, ele gitsin. Edirne, metafizik kabul ve bilgilerin ahlaki görüşlerle ilişkili olduğunu kesin olarak söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Nereden söyleyebiliriz? Bakın Kant ahlaki durum söz konusu olduğunda tavır ahlaka geldiğinde değiştiğini ve metafizin ahlakla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Cevap Edirne.